Ne kadar da güzel bir gün. Allah Allah, niye gece ya? Aa, doğru ya ben. Öğlen uyumuştum. Davar gibi yatmışım. Neyse bir daha yatayım. <coughs> Tamam şimdi uyandım. Bir elimi yüzümü yıkayayım ya. Sonra da kuzene giderim. Oh. Bir lavaboya da gireyim. Şöyle. <laughs> Tamam. Şimdi. Lan. Neyse. Biraz gidip bari televizyona bakayım. Bugün de hiç iç açıcı şeyler yok ya. Gideyim bari yemek yiyeyim. Lan kapı.
Kral onlara.
Şurada hamburgerim olacaktı ya. Nerede o? Allah Allah. Evet tamam şimdi hatırladım burada. Yiyeyim bari. Oo. İçecek bir şey var mı yanında ya? Galiba yok. Neyse su içeceğiz. Oh mis gibi. Şimdi gideyim bari bir kuzenimin evine gideyim bari bir.
Korku videoları. Korku videoları aç.
Gideyim.
Aras. Video durdur bir.
Heh, tamam geldim. Oğlum kapı kilitli değil. Allah Allah. Kapı niye kilitli değil ya? He. Lan!
Lan!
Lan ne yapıyorsun?
Sen kimsin? Abi!
Ne yapıyorsun oğlum?
Arkadaşlar basmış. Eşhedü la ilahe illallah. Eşhedü la.
Lan ne diyorsun? Lan benim ben Aras. Kuzeninim.
Hangi gitti lan? Korku videoları izliyorum.
Gel ya gel. Kapıyı da açık bırakmışsın.
Oğlum
Ne yapıyorsun? Gel bir oturak.
İşte burada zart zart yapıyorum işte.
Altına yapıyorum yani izleye izleye.
Evet.
Neyse sen de iyi, ben de bir geleyim dedim.
Sen ne yapıyorsun?
Günlük.
Şimdi ben bir görünmez olayım mı?
Olma.
Tamam olayım. Sen videoyu durdur, bir olup geliyorum.
Tamam. Bir dakika. Dördüncü duvarı nasıl kurdun lan? Oğlum ne videosu ya? Neden bahsediyorsun? <laughs> Allah Allah. Herkes kafayı yemiş lan.
Lan benim karakter neden böyle oldu?
Lan ne oluyor sana ya? Lan pis pis herif, pis herif, eşek, eşek, bu ne, bu kim? Yardım edin! Kurtarın beni! Yardım edin, imdat! İmdat! Kurtarın beni! Ha, ha. Ha, hayır, hayır, hayır. Usta Şifu'nun evine gitmem lazım. Usta Şifu!
Neredesin lan?
Lan. Oh.
Buradayım lan, burada.
Oh, tamam tamam. Uf, gel.
İşte burada kendime bak gel. Burada kendime sucuklu tost gel lan.
Lan neredesin?
Ben burada kendime sucuklu tost yapıyordum. Elimi kestim mal gibi.
Ya fakir misin sen ya? Oğlum hamburger ver isteseydin ya veririm.
Sonra burada oturuyorum, telefona bakıyorum, zart zart yapıyorum. Sonra burada sineklerle uğraşıyorum tabii. Gel lan. Burada depoyla örümceklerle uğraşıyorum yani.
Ne?
Yapacak bir şey yok.
Ne?
İşte lan.
Ya
İşte tuvalette de tabii
ya kes ya pis fakir. Kes ya.
tuvalette de sıçıyorum. Sıçıyorum. Yani çok önemli.
Kes ya pis fakir. Al şu hamburgeri ye. Pis fakir ya.
Sonra geliyorum burada yatıyorum, hem osuruyorum.
Kaç liraya satarsın bu evi bana?
Bu evi sana 100 milyon dolar satarım.
Tamam bekle.
Yok ya da yok, satmıyorum, git.
Ne demek satmıyorsun oğlum ya?
Yok.
Yani bir dakika, gelir misin kardeşim? Gelir misin? Neredesin?
Yok istemiyorum ben.
Peki bunları da mı istemiyorsun?
İstemiyorum. Ama sonsuz para ver bana, sonsuz.
Tamam. Veriyorum.
Sonsuz. Ver lan. Ver.
Al sana sonsuz şey vereyim bak. Mis.
Lan kılıç istemiyorum, bana sonsuz şey ver. Para.
Al bak, balta da vereyim. Mis gibi balta bak. Bak kostüm de vereyim bak.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Al bak bunları da al bak. Bunlar da senin. Ne güzel şeymiş la bunlar.
İstemiyorum. Satmıyorum kardeşim, ben kaçar.
Ne diyorsun ya? Neyse arkadaşlar, ben de bari kendi işimi yapmaya devam edeyim.
Ha, bye.
Onun ağzını sıçacağım arkadaşlar. Okutacağım ona. <laughs>
Neyse arkadaşlar, ben de ses kaydetme yerine gideyim. Ses kaydedeyim biraz. Tamam, kaydı açayım.
Biraz ağzını sıçacağım.
Şöyle.
Korkutacağım
<clears throat> 3, 2, 1. Bu korktun mu? Korkma. Ben arkadaşım. Sana zarar vermem. Buraya gel. Bana gel. Beni görüyor musun? Ben de seni görüyorum. Gözlerimiz ağrıyana kadar birbirimize bakalım mı? Ne? İstemiyor musun? Bir sorun mu var? Ah, tamam oldu. Şimdi bu ses kaydını stüdyoya atmam gerek. Tamam, attım.
Şimdi onu gidelim.
Ana- Lan! O ne lan? O ne? Neydi lan o? O neydi oğlum? O neydi? Arkadaşlar. Bir saniye. Hemen. O ne? O ne? Abi dur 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 dur. Aa, yardım edin.
Oğlum ne oluyor? Ne yaşıyorsun?
Yardım edin. Yardım edin. Lan çık. O neydi? O neydi?
Gerizekalı arkadaşlar.
O neydi arkadaşlar? O neydi öyle? Usta Şifu neredesin? Usta Şifu. Usta Şifu.